Futbolcuların kombinlerini puanlıyoruz. Icardi'nin kombini.
Spor kombin. Severim.
Ben çok spor kombinleri sevmiyorum.
Şişme mont.
Aynen, şişme mont Hatice
No.
Yani normalde ben de şişme mont, böyle düşük bel pantolon falan sevmem de.
dikkat çekti ona.
Benim için okey Icardi.
10 üzerinden Hatice kaç verirsin?
Bence 3.
10 üzerinden 7 veriyorum ya.
Ben de spor kombinlerini hiç sevmem. Ben de 3 veriyorum.
Beşiktaşlıların aşık olduğu isim Rafa Silva'nın kombini.
O gömlek direkt tamam.
Ne renk o? Sarı gibi mi?
Evet, altın sarısı gibi.
Ben beğendim arkadaşlar valla.
Evet, 10 üzerinden.
Ben beğenmedim. Ben 10 üzerinden 2 veriyorum.
Ben 8 veriyorum.
Ben ayakkabısının hatırına 5 veriyorum.
Diğer isim Galatasaraylı Eren Elmalı.
Harika.
Çok güzel.
Bir şey söyleyeyim mi?
Çok güzel.
Zaten Eren Elmalı'nın tarzını çok beğenirim normalde. 10 üzerinden 10 veriyorum.
10. Direkt 10.
Bayıldım.
Ben de çok
Çok
Bir şey
severim böyle klas
güzel.
diyemedim yani.
kombinleri.
Üçünüzün de ortak noktada buluştuğu tek kişi. Genç kızların hasta olduğu bir isim.
Barış Alper mi?
Geliyor.
Galatasaraylı Barış Alper Yılmaz.
Tahmin ettim.
Çok güzel. Ben erkeklere boğazlı kazakları çok yakıştırıyorum.
Blazer'ın içine boğazlı yok ya.
Ben sevmiyorum açıkçası. Ve böyle bir kasıntı gibi duruyor bence.
Hayranı değilim yani.
Ve bu kombinde o taşıyamamış bence.
Kişisel yorumlamıyorum. Kendisiyle alakalı yorum yapmıyorum.
10 üzerinden.
10.
6 veriyorum Barış Alper.
4 vereceğim.
Barış Alper'in karşısına sürekli koydukları isim Kenan Yıldız.
Kenan Yıldız mı? Ya var ya, nasıl tanırım?
Çok eskide kalmış bir şey
Bence de çok eskide kaldı
Deri değil bu arada
ya.
ya.
mont.
10 üzerinden 10 veriyorum.
2010'sal bir kombin olmuş. O yüzden onun hatırına bir 5 vereyim.
3.
Evet, biz futbolcuların kombinlerini puanladık. Siz bizim kombin yorumlarımızla ve puanlarımızla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlara mutlaka fikirlerinizi bekliyoruz.